Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynuyoruz. Obby'miş. Hiç oynamadım, görmedim. Araştırmadım. Ama böyle bir oyunmuş. Aşırı zor olacak olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, uyarı falan değildi. Kesin sinir bozucu. Şey diyor. Bu çok sinir bozucu bir hobidir. Lütfen dikkatli olun demiştir ama ben sinirlenmem o kadar kolay kolay. Brawl Stars videosunda birazcık şey olmuş olabilir ama <laughs> neyse. Evet. Merhaba. Ne yapayım ya sen? Bana şu an dinlemem. Abi çok kolay bu. Neyse, ben şimdi kolay dedim diye uğraşacak. Buraya biraz. Kesin burada troll bir şey var ama. Yani niye böyle yapmış? Kim yaptıysa. Bak, ekranı döndürmeden bile. Yanlışlıkla oldu. Ekranı döndürmeden geçtim buraya. Şey yapsaydım, biz orada bir şey yok sanıyorduk. Aşağı atlayacağız. Aşağıyı boş yapsaydım. Biz tam atlayacakken düşseydik. Çok kolay abi. Orada hiç zıplamaya gerek var mı? Ben bunu seviyorum ama. Yine zıplamaya. Kanka, burada troll vardır diye düşünüyorum ama neden uyarı vermiş? Burada uyarı yapacak hiçbir şey yok. Her tarafı bir kere yanlışlıkla öldüm. Yani böyle geçelim. Kanka, buraları biraz büyütseydin ya. Oraları kapatsaydım. Çok kolay. Allah. Çok kolay. Bak bu da direkt bu değmedim. Lan, lan adam troll mü yapmış? Lan troll. Hani Samet Karataş'ta troll şeyler çıkıyor mesela. En çok bomba. Yani tuşlar bomba basınca hobi patlıyordu. Hobi 14. Koray. Ha, Koray hobiymiş bu. Anladım. Bunun daha zorları da çıkacakmış yakında. Bak, üstü aşama 15. Koray diyor. Demek ki biz şu an 15 geçmişiz. Bu da 16.
Abi bu ne ya? Ben bunu biraz daha zorlaştırmak istiyorum. Böyle atlayarak yapacağım. Biraz onu da kötü atlayarak yapmakta. Ya da yapmayayım. Oyunu kurallarına göre. Ne yapayım ya? Konuşurken yapmak biraz zor benim için. Uçuyorum lan. Hadi. Evet, 17. Çok kolay abi. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Oo, daha 19. aşamadayım. Ve hiçbir şey çıkmadı. Normal. Karanlık mı? Ne? Karanlık neyi zorlaştıracak ki? Samet Karataş'ın en sevmediği şey karanlıkta video çekmek. Kanka çok kolay. Çizgileri biraz büyük yapsaydım. Kanka. Ama güzel oyun yani. Diğer hobilere göre o kadar öyle saçma değil. Diğer hobilerin hani renkli renkli oluyordu ya, onlar benim sinirimi bozuyordu. Ama onlar da güzeldi yani. Beğendiklerim olmuştu onlar arasında. Ha bak, ben daha demin bunları yapıyordum. Hani ben öyle yapacağım dedim. Adam yapmış ama. Yani. Bir de kırmızılara basmamız lazım. Ya, kırmızılara basacağız da tuğlalara basmayacağız, onu düşünsene. Arkadaşlar hobi çok kolay. Canım biraz azaldı. Çok kolay ama hobi. Kanka şey lazerleri direkt ölseydik daha mantıklı olurdu. Adamlar ölmüyor. Kırmızılara basınca bir şey oluyor mu? Aa! Ya ne alaka ya? Ama kanka bak. Bu çok can götürüyor. Demez olaydım. Yani. Bak zıplıyorum ya, bir de üstüne değersem ne olur? Ölürüm. Boing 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 boing. Zor. Bu ne? Hani bu arada Playtime'da Kasetlerde böyle olurdu ya. Onun gibi oldu. Kasetlerde. Zordan sonra ne var? Aşırı zor. Evet. Sanırım bu turda aşırıda renklere ne olacak bilmiyorum. Hani Poppy Playtime'ın kasetlerinde böyle şey olurdu ya. Bunun gibi. Aynı abi. Abi bu renkler bazı sinir bozucu. Ya başka farklı renkler koysan daha mantıklı olur. Poppy Playtime'dan aldım bu renkleri. Kanka. Kanka. Nereden? Ben şuradan gidecek. Bir dakika ya, bir dakika. Arkadaşlar. Ya bir dakika. Buradan gideceğim. Ben yeter. Arkadaşlar çok kötü. Ya <laughs> Allah'ım ya. Oyunun yapımcısı. Oyuna like atacağım. Ya, atacaktım da sinirlenmeye başladım ya. Çok sinirleneceğim. En son bir dislike atarım. Ama atmam ben öyle kötü. Neyse. Neyse. Bir dakika, ben checkpoint mi aramıyorum? Aa, bu turdan sonra checkpoint aramıyor mu? Oyunun başına bak. Böyle. Ses ne lan? Kanka. CD var lan orada. Tıklayınca bir şey oluyor. Aa, bu bölge ise aşırının nasıl o ne olduğunu düşün. Yine zor. My God. 32. aşama. Ben daha yine aynı şey. Ben ters gidiyorum değil mi? Ters gidiyormuşum bir saattir ya. Hayır yo, ters değil sanırım. Bir dakika, ters gidiyorum değil mi? Yo. Arkadaşlar doğru mu? Şunu yorumlara yazın.
Şey deneyeceğim. Yani arkadaşlar, oyun tek kelimeyle zor. Bir saattir geri geri gidiyormuşum. Tıkı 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 tıkı. Roblox'un eski danslarını bazen değil. Yani şey vardı ya, böyle karakterimiz söyleyemiyor. Arkadaşlar, oyun ya bak, bu renk ne zaman gidecek? Bu renk beni birazcık darlattı ya. Kanka, eğer tüm videoda olursa oyuna vallahi dislike atarım, bir dislike atarım. Bir saattir ben de ikinciyi atlıyorum. Rekor mu kırmaya çalışıyorum? Bir dakika, buna benzeyebilir miyim? Arkadaşlar, ne oldu daha demin? Ben mi yanlış gördüm yoksa orada bir şey mi oldu? Herhalde arkamızdan şey canavar geliyor. Amacımız o canavardan kaçmak. Parkur yaparak. Herhalde. O zaman hadi hadi arkadaşlar. Tüm videodur ölüyorum. Bana ne, ben de böyle geçerim. Sen oyun. Bana madem bunları yaparsın, ben de sana şunları yaparım. Evet. Doing. Dan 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 nan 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 nan. Neyse, ben de şuradan gidelim. Nan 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 nan. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar, yorumlara yazın. Bundan sonra oyunlarda parkur yaparken 3 hakkım olsun mu olmasın mı? Yani 3 kere ölürsem tam oyunun başına gideceğim. Öyle yaparım. Hadi yorumlara yazın. Hadi arkadaşlar, lütfen hayır yazın. Hayır daha çok olsun. Kazanırım. Çünkü 3 hak olması çok kötü. 3 kere öleceğim. Başa döneceğim. Baştan bir daha yapacağım. Sonra yine aynı yer. Bana daha demin kopya.
Kopyam daha demin bana el salladı. Benim kopyam olamaz. Tek Eymen benim. Tek Eymen benim lan. Aa. Tek Eymen benim. Evet. Nereye gitsem? Ve aşırıya geçtik. Arkadaşlar çok kötü olacak. O ben de sanıyordum altından geçer. Aşama buradaymışız. Hadi arkadaşlar. İçinden geçseydik sizin için. İçinden bak şu kırmızı şeylerin içinden geçebilseydik sizin için o hani bir sürü şey vardı ya, onların içinden geçecektim. Ya bizi korkutmaya çalışıyorlar ya. Ben korkmam ama. Gerçi ne oluyor, oyunu mu eklediler acaba? <laughs> Çünkü bir parkur bu kadar şey olamaz. Şu yapıyor ne yapıyorsa. Ne oluyor lan abi, baş geldi sanki. Ben Doors'taki. Aa, bu arada hiç Doors çıkmıyor. Arkadaşlar diğer videomuz Doors'ta şeyler main Doors'ta. Aa, aşağı atlasam da. Eller oynasın. Diller diller. Evet, şimdi bir şey daha. Labirent değil mi? Evet, yine kurtulduk. Evet. Arkadaşlar ne oldu? Şey, bir daha girdik. Vay, ne kadar güzel arkadaşlar. Hemen bir kanalizasyon. Arkadaşlar şu an, evet arkadaşlar.
Abi keşke oyunda birden rush gelse de bize. Bak benim kopyam yoktur. Benim kopyam yok kanka. Kanka oyun harika. Dedikten sonra işte ne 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 ne. Yine bir şey gelecek. Çabuk bitse iyi olur. Ben bu şeyden bıktım ya. Arkadaşlar nereye açıksa oraya gidiyorum. Gitmiyor başka. Rush geliyor sanki. Rush geliyor bizi öldürüyor. Allah'ım ya. Şu gelen şey beni rahatsız ediyor. Karakterimi hop su CD ne? CD olmuş. Güneş bir şey. Arkadaşlar oyun tam olarak şey ne desem size, ne diyeyim ya. Oyun tam olarak biraz saçma. Öleceğim. O canımın fark etmemişim. Geri geri mi gitmişim bir saattir? Sonra geri geri gittiysem ne olayım? Nereden gideceğim abi arkadaşlar? Yanlış yerden gitmişim. Tamam. O şey neyse. Gel gel.
Abi ben bu oyunu pek sevmedim. Abi oyun çok tek kelimeyle haşurt. Bu ne? Bir oyunları böyle yapmayın bak. Yani uyarı demeleri normalmiş herhalde. Gerçekten sinir bozucu yani. İlk görüş. Yani ben ama ne alaka başarılı. Başarı. Başım döndü. Başarı yazıyor ama. Ne? Harbi başa döndürmüş lan. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Karakterim bile bıkmış, tipine bak. Arkadaşlar aşağı atlayarak.